Bir ünlü olsan kim olurdun?
Ya birinin yerine geçmek istemezdim de ki bizzat kendim ünlü olmak isterdim.
Ne yapardın ünlü olsan?
Oyuncu olmak isterdim. Herkesce tanınan dünya bir star olmak isterdim.
Neden?
Ya hayallerim de bu var. Yani tanınmak istiyorum. Ondan sonra bu zaten konservatuvara gitmiştim belli bir dönem. Bu kariyerde ilerleyip yani başarıya ulaşmak istiyorum.
Tiyatro yönünden mi yoksa daha çok dizi film oyuncusu gibi mi?
Dizi film yönünden başarmak istiyorum. Mesela üniversiteyi İstanbul'da kazanıp oralarda Acun Medya Akademi'ye girebilip oradan ilerlemeyi istiyorum.
Teşekkür ederiz. Peki potansiyel bir cumhurbaşkanı adayınız var mıdır?
Vallahi Cumhurbaşkanı kim olursa olsun, yeter ki halk için olsun, kim olursa olsun. Halk için uğraşacak, devlet için uğraşacak. Görüyorsun bir Almanya, savaşta çıkalı kaç sene oldu? Dünyanın bir numara ülkesi. Niye biz bu zamana kadar gelemiyoruz?
Eski gençlik mi yeni gençlik mi?
Yeni gençlik, eski gençlik. Neden dersen yeni gençler şimdi hiç zora gelmiyor. Çalışma şeyi yok. Sevgi, saygı hiçbir şey kalmadı. Mesela biz okulda okurken öğretmenimizi gördüğümüz zaman bir kilometreden görünmemek için şey derdi. Şimdi ben otobüsten geliyorum, talebesi yanına biniyor, görmemezlikten geliyor. Öğretmen hocası ayakta geliyor, talebe oturuyor. Yeni gençler hiç bir tane şey kalmadı yani.
Peki bu değerler sizce neden kaybedildi?
Neden kaybedildi? Gençlerin maddi durumu iyi oldukça millet birbirinden uzaklaştı. Şimdi ne bir akraba kaldı, ne bir eş dost kaldı. O kim ki deyip çıkıyor. Eskiden değerler çok kıymetliydi. Bir cenaze olsun, bir şey olsun. Ben demir yollarından emekliyim. Bütün komplesi taziyeye gelirdi. Bir saygı, bir şey olurdu mesela. Adamlar bir yardımlaşma olurdu. Şimdi adam ölmüş. Ölmüş mü kalmış bir taziye telefonda. Hiçbir şeyin değeri kalmadı. Hiçbir şeyin kıymeti yok. Eskiden mesela her şeyimi öğretmenin, efendime söyleyeyim okumuş yüksek imamın şeyinin bir değeri vardı. Bir yere geldiği zaman ona saygı. Şimdi hiçbir şeyin değeri yok, kıymeti de yok. Hiçbir şeyin de zevki şeyi de kalmadı yani. Lezzeti kalmadı. Hani ben 70 yaşındayım. Eski şeyle yeni şeyleri çok değişik. Onun için yani diyeceğim bu kadar. Başka yapacak bir şey yok.
Peki teşekkür ederiz. Eski gençlik mi yeni gençlik mi?
Eski gençliği ben istemiyorum. Yeni gençlik daha güzel, modern. Her şey, imkanlar, her imkanları var yani. Bunun karşısındaki geçmişe dönük istemiyorum ben. Yenilikler daima için, her zaman için iyidir. Şu ortamdaki gençlere imreniyorum ben. Onları gıpta ediyorum yani. Onların yerinde ben olmayı isterdim. Benim yaşım 67 ama ben gençliğimi yaşayamadım. Bu zamandaki gençlikleri görüyorum. Bak aldığım bisikleti ben gençliğimi hatırlayarak bunu görmemiştim ama şimdi görüyorum. Şimdi yaşıyorum. Yokluk diye bir şey yoktur. Her şey vardır. İmkan vardır ama zenginliğin, varlığın yokluğu, fakirliği var. Varlığın fakirliği var. İstiyor ki zengin biraz daha olsun, biraz daha olsun. Kanaatkar değiliz, kanaat etmiyoruz. Gençlik kıymetini bilmiyor. Gençlik ne yaptığını bilmiyor. Gençlik bir şeylere tapıyor, gidiyor, yönleniyor. Neye yönleniyor? Yanlış işlere yönleniyorlar. Anne babanın saygısını, sevgisini kazanmıyor. Anne babanın sözünü tutmuyor. Anne babanın sözünü tutmayan bir gençlik daima için mahkum olmaya, mağdur olmaya muhtedirdir. Onun için gençlik kendini bilmesi lazım. Büyüğünü küçüğünü sayması lazım. Toplum araçlarımızın içerisinde, halk otobüslerinin içerisinde gençlerimizin oturup da telefona kafasını yıkıp da yaşlılara ayakta yer veren bir gençlikle karşı karşıyayız. Bu gençlikte hiçbir zaman hiçbir şeye muvaffak olamayız ya. Bu gençlik bizim devletimize, milletimize hiçbir şey vermez. Okullarda bu eğitimi yaptırmıyorlar. Okuldaki bizim milli eğitim eksikliğimiz sırf bu yüzden kaynaklanıyor. Gençlerimizi yönlendiremiyoruz, gençlerimize bu imkanı sağlayamıyoruz. Bize verilen ders, ben Osmanlı ecdadıyım bir neferiyim. Osmanlı ecdadım benim daima için başımın tacıdır. Allah Resulü benim önderimdir. Onun yolundan gitmekle mükellefim. Ama bu zamandaki gençliğimiz ne Osmanlı'yı biliyor ne de dinini, irfanını, imanını biliyordur. Benim söyleyeceklerim o kadardır.
Peki, teşekkür ederim. Eski gençlik mi yeni gençlik mi?
Eski daha iyi abi ya.
Neden eski gençlik?
Saygı var, sevgi vardı ya.
Şimdi yok mu şimdiki gençlik?
Şimdi yok abi ya.
Neden kaybedildi peki bu değerler?
Vallahi abi bilmiyorum orasını da ama eski gençliğinle şimdi gençliğin arasında çok fark var.
En büyük fark nedir peki?
Saygı yok, sevgi yok. Yani büyüklerine karşı hiç saygı yok zaten. Ondan dolayı yani başka bir şey yok yani.
Nasıl düzelebilir sizce bu durum?
Abi bunu ana baba düzeltmesi gerekir genellikle. Çünkü anaya da saygısı yok çoğunun, babaya da saygısı yok. Bunu baba ana düzeltmesi gerekir abi ya.
Peki, teşekkür ederiz.
Artan kira fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kira fiyatları gerçekten yüksek. Ben bugün asgari ücretine çalışıyorum. Bugün bir ev kirasının fiyatı olmuş 17-15 lira. Ben 17-15 lirayı verdikten sonra ben asgari ücretine nasıl geçineyim? Benim %95 üzerine engelli çocuğum var. O açıdan dolayı ben şu anda dolaşıyorum, kiralık ev kesinlikle bulamıyorum. Hani bundan geçinecek vatandaş varsa ev sahiplerine diyorum gelsin bu parayla geçinsin. Nasıl geçinecek?
Peki sizce nasıl bir yasal düzenleme getirilebilir?
Efendim?
Nasıl bir yasal düzenleme getirilebilir?
Yani biraz yani Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Medyaya sesleniyorum. Bu ele lütfen bu işe biraz el atsınlar. Ya gerçekten kiracı arkadaşlarımız, vatandaşlarımız şu anda Kayseri'de, Türkiye genelinde zor durumdalar yani. Ev sahipleri neymiş, kira yükseldi, ben kiracımı çıkartıp cüzi bir fiyatta, yüksek bir rakamda bir fiyata kiraya vereceğim. Yani böyle bir şey var mı yani? Böyle bir dünya var mı? Türkiye var mı yani? Yok. Yani bu kiracıları da düşünecekler. Bugün bu adam asgari ücretini nasıl etsin? Nereye gelsin? 3 tane 4 tane çocuğu var. Nasıl okutsun veya nasıl geçinsin? Bunu düşünmeleri lazım. Haklı mıyım, haksız mıyım? Ya gelsin o parayla o geçiniyorsa helal olsun yani. Bizzat bunu ev sahiplerine söylüyorum. Medyaya söylüyorum, Cumhurbaşkanlığına. Yani bu ilgili mevki yerlerinin hep her tarafa sesimi duyurmasını istiyorum yani. Gerçekten ben asgari ücretine çalışıyorum. Diyorum ya, engelli benim çocuğum var. Geçinemiyorum.
Peki, teşekkürler.
Vatandaşlarımızın son zamanlarda Avrupa'ya gitme isteği neden arttı sizce?
Avrupa'ya gitmeyi isteyim mi? <laughs> Avrupa.
Neden arttı sizce?
Vallahi ben olsam gitmezdim Avrupa'ya bu saatten sonra.
Sebepler neler?
Avrupa'nın tadı yok ki. Irkçılık aldı yürüdü. Ondan sonra ücret bakımından öyle pahalılaştı. Her şey var Avrupa'da. Ben olsam gitmem şahsen.
Peki neden gitmek istiyorlar gençler özellikle de bilhassa Avrupa'ya?
Vallahi gençler yaşantısı biraz değişti işte. Çok şeyler istiyorlar.
Ne gibi?
Kazanmadan zengin olmak istiyorlar. İyi bir yaşam istiyorlar. Gençlerin istediği tek bir şey bu. Bir de kültürel yapımız değişti. Eskiden biz böyle değildik yani. Şimdi gençler daha başka şekilde yaşamak istiyorlar işin gerçeği.
Peki teşekkürler.
Ben
Vatandaşlarımızın son zamanlarda yurt dışına gitme isteği neden arttı sizce?
Medya şişiriyor yurt dışında iyi para kazanıldığına dair. Yani ben Almanya doğma büyümeyim, öyle bir maaşla bir araba bir ev alınmaz ya. Biz hepimiz zaten eski arabalara biniyoruz. Yani burada çok güzel arabalara biniyor millet. Bir de bu
Eski arabalardan kastınız nedir mesela?
10 yaşında 15 yaşında. Yani öyle yeni araba bir maaşla falan ben hayretler içinde kalıyorum. Yani yorumlara falan bakıyorum 4000 euro maaş alınıyor falan. Bizim orada kalifiyesiz elemanlar mesela belediyeye girip 1200 euro maaş alıyor. Zaten bizim orada bizim yaşadığımız memlekette 1000 euronun altında kira yok. İki kişi çalışmalısın ki kira ödeyebilmelisin. Arabayı nasıl alacaksın? Yani bunu kim söylüyor? Hangi belgelerle, hangi şeyle? Çok üzücü bir durum. Yani tabii ki yurt dışı döviz güzel ama öyle basit değil yani.
Teşekkürler.